Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Rio de Janeiro'da gerçekleştirilen BRICS zirvesi sonrasında Gazze'deki ateşkes görüşmelerini değerlendirdi. Fidan, arabulucuların biraz daha iyimser olduğunu gördüm. Birkaç gün içinde netleşme olur dedi. Fidan, dileğimiz odur ki ateşkes bir an önce hayata geçsin ve bu soykırım dursun ifadesini kullandı.
Gazze'deki soykırım zirveye ulaştığı andan itibaren e, uluslararası sistemdeki e, İsrail'i destekleyen bazı aktörler bile kendilerini İsrail'den eskilerin ifadesiyle beri tutmayı, uzakta tutmayı e, öncelediler. Çünkü İsrail, soykırımcı İsrail'le bir arada durmak artık hiç kimseyi iyi durumda göstermiyor. Mevcut ateşkes görüşmeleriyle ilgili ilgili taraflarla görüşmelerimiz devam ediyor. Ee, Hamas teklifini, tes, e, cevabını vermeden önce onlarla birkaç defa e, görüştük. E, bu konudaki görüşlerimizi Cumhurbaşkanımızın telkinlerini kendilerine e, ilettik. Bizim her zaman için duruşumuz e, ateşkesin, barışın ve insani yardımların bir an önce hayata geçmesinden yana, e, iki devletli çözüme de barışçıl bir çözüm bulunmasından yana. Biraz daha e, arabulucu arkadaşlarımızın e, iyimser olduğunu gördüm. E, bu sabah erken saatlerde Katar Başbakanı'yla da e, bir görüşmemiz oldu. E, onlarla da e, durum değerlendirmesi yaptık. Şimdi biliyorsunuz şu anda taraflar arasındaki müzakereler Doha'da devam ediyor. E, günlük e, oradan da e, geri beslemeler alıyoruz. Birkaç gün içinde bir netleşme olur ama dileğimiz odur ki ateşkes e, hayata geçsin, insani yardımlar bir an önce başlasın, bu soykırım dursun.